Selamlar sevgili geekler. Bugün seziyor olabileceğiniz gibi stüdyoda tek başımayım. Çünkü geçenlerde Reminiscence filmini izlemeye de tek başıma gittim. O yüzden tek başıma bu film hakkında bir tek kişilik özel bir tek inceleme çekmemin gerektiğine karar verdim. Aslında tek başıma olduğum için bu bir gereklilik değil, bu bir zorunluluktu. Aslında evet, böyle dememiz daha doğru olur. Her neyse, tek başıma olduğum için böyle bir sessizlik olmasın gerginliği var üstümde.
Asosyal komedyen, anladın mı? Hani böyle
Kötü bir ikili, evet.
Tekrar şu neyse.
Alanıymış. Çüş.